Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bana Yasin-i Şerif'in faziletleri hakkında sosyal medyadan sorular sorulmuştu. Ben de onları cevaplamak istiyorum. Evet, hadis-i şeriflerde mevcut. Her gece Yasin-i Şerif suresine devam edip bu hal üzereyken vefat eden kimse şehit olur. Kur'an-ı Kerim'deki bu sure okuyana şefaat eder, dinleyenin affına sebep olur, ahiret korkusundan emin olur. Ölüm hastası yanında Yasin-i Şerif okununca her harfi için bir melek gelip ruhun kolay çıkmasına dua eder. Yıkanırken yanında bulunanlar cenazesiyle birlikte giderler. Namazında, defninde bulunurlar ve hep dua ederler. Şeytanlar Yasin suresinden ve bir de Haşr suresinin son kısmı ile Muavvizeteyn surelerinden kaçarlar. Kabristana giren kimse Yasin suresini okursa o gün kabirde azap çekenler varsa onların azapları hafifler ve meyitlerin sayısı kadar ona sevap yazılır. Yanında Yasin-i Şerif okunan hasta suya kanmış olarak vefat eder ve doymuş olarak kabre girer. Müslüman bir hasta yanında Yasin-i Şerif okunursa Rıdvan ismindeki melek cennet şerbeti getirir, suya kanmış olarak ruh teslim eder. Doymuş olarak kabre girer, suya ihtiyacı olmaz. Yasin-i Şerif okuyunuz. Onda 10 bereket vardır. Aç okursa doyar, çıplak okursa giyinir, bekar okursa evlenir, korkan okursa emin olur, mahzun okursa ferahlar. Misafir okursa seferde yardım görür, kayıp bulunur. Hasta okursa şifa bulur, ölü üzerine okunursa azabı hafifler, susayan okursa suya kavuşur. Bir kimse ana babasının veya birinin kabrine her cuma ziyaret eder ve orada Yasin okursa Allahu Teala ona Yasin-i Şerif'in her harfi miktarınca mağfiret eder. Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin'dir. Muhakkak ki o dertlere şifadır. Allah'ı ve ahiret yurdunu dileyerek bir kimse Yasin-i Şerif okursa Allahu Teala kendisini mutlaka bağışlar. Her gece Yasin suresini okuyan kimse muhakkak surette şehit olarak ölür. Cuma geceleri Yasin suresini okuyan kimse Allahu Teala'nın mağfiretine kavuşmuş halde sabahlar. Yasin suresinin faydaları. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki Kur'an-ı Kerim'de bir sure vardır ki ona Allah katında azime denir. O sureyi okuyan kimse kıyamet günü çok kimseye şefaat edecektir. O sure Yasin suresidir. Yasin-i Şerif suresinin birkaç faydası şunlardır. Eceli gelmeyen hasta şifa bulur. Eceli gelen hasta ölüm acısı duymaz. Ölürken cennet meleklerini görür.
Korkan insan korktuğundan emin olur. Garipler yardım bulur. Aç olan tok olur. Yani ummadığı yerden rızık gelir. Susuz olan kanıncaya dek su bulur. Bekarların evlenmesi kolaylaşır. Elbisesi olmayan elbise bulur. Kaybolan şey bulunur. Fakat bunlara niyet ederek ve inanarak okumak lazım. Allah Celle Celaluhu'nun kitabında olan ve bizleri de anlayarak okuyup hayatımıza geçirmemiz gereken Kur'an-ı Kerim'de her surenin birçok özelliği vardır. İçerisindeki her bir sure, ayet Allah'ın kelamının olması nedeniyle biz Müslümanlar için çok kıymetli olup muhakkak öğüt almamız gereken yerler vardır. Ölen kimselerin ardından okumaya devam ettiğimiz Yasin suresi ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an-ı Kerim'in kalbi de Yasin-i Şerif'tir. Kim Yasin'i okursa Allah-u Teala onun okuduğu için ona Kur'an'ı 10 kere okumuş gibi sevap yazar. Kaynak Tirmizi. Yasin-i Şerif Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Evet. Bu yüzden Müslüman kimseler tarafından okuması tavsiye edilen Yasin-i Şerif hangi niyet üzerine okunursa onun üzerine olduğu bilinmektedir. Dolayısıyla tıpkı Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi Yasin-i Şerif'te sevabı umularak ve ibadet maksadıyla okunmalı, amel edilmelidir. Geceleyin okunduğu zaman ayrı bir hikmeti olan Yasin-i Şerif suresi için yine şöyle buyurulmuştur. Kim geceleyin Allah rızasını gözeterek Yasin suresini okursa bağışlanır. Geceleri devamlı olarak okunması halinde ise ecri kat kat görebileceğimiz Yasin suresi ile ilgili hadis-i şerifte Yasin-i Şerif her gece okunmaya devam eden kimse vefat ederken şehit olarak vefat eder buyurulmaktadır. Buna bağlı olarak da şehitlik mertebesinde ruhunu teslim etmek isteyen bir kimse geceleri Yasin suresini okumaya devam etmesi ve alışkanlık haline getirmesinde fayda vardır. Evet arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.